Haydi be yaşa!
Siyasi partilerimizin ilçe başkanları, TESİAD başkanımız, değerli protokol, sevgili
İlçemizde ilk defa yerel lezzetlerin yer aldığı önemli etkinlik yapılıyor. Arkada büyük bir emek ve hizmet var. Çeşitli sağlık sebepleri nedeniyle.
Sayın Kaymakamım, değerli Pendikliler, hepinize saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün çok heyecanlı ve lezzetli bir açılışa şahitlik ediyoruz.
Evet, aslında konuşmadan ziyade herkes sanıyorum bir an önce bu lezzetlerin de tadına bakmak istiyor. Burada kültürümüzün, Pendik kültürümüzün çok önemli bir parçası. Süleyman abi bana kopya verecektin. Manav, Boşnak, Yanya ve Drama mutfağından örnekler var. Bütün emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Başta Kent Konseyimize ve Neval Konuk hocamıza bu güzel organizasyon için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Belediyemize ev sahipliği ve katkılarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buraya teşrif eden hanımefendileri, beyefendileri, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, yöneticileri, Sayın Başkan Yardımcımız, PESİAD yönetimi burada. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Ben de bir an önce tadına bakmak istiyorum. İnşallah bu şeyleri arttırarak devam edelim. Mesela Antalya mutfağını da Antalyalı olarak bir gün getir. Başkan siz Kastamonu mutfağını. Olur mu? Tamam. O sözü de aldık. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlerden. Neval Hocam biliyorum çok güzel bir sunumunuz da olacak içeride. Fakat kadın milli futbol takımımızın da Pendik'te bir maçı var. Yunanistan kadın milli futbol takımıyla. Onun için takımımızı destekleyeceğiz. Biz ilk kısmında buradayız. Ondan sonra müsaade isteyeceğiz. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum hepinizi. Bu akşam bir panel var. Özel bir panel. Sağ olsun Neval hocamız zaten bize Pendik'te bu konuda mimarlık yapıyor. Aslında çok da bilinmeyen enteresan bir akşamda sizlerle beraberiz. Evet, ilk defa yapıldığımız hocam söylüyor. Evet, biz de ilk defa şahit oluyoruz. Ama önce tadacağız değil mi hocam? Yani sıkıntı olmaz. Panelden önce biz tadalım onları. Tabii Pendik'teki Pendik'in kuruluşunda özellikle manav ve Balkan coğrafyasından gelen birçok vatandaşımız Pendik'in yerlisini oluşturan toplumlardan. Tabii onlar Pendik'e gelince kendi kültürleriyle, gelenekleriyle beraber gelmiş oldular. Ve bugün de onların bir örneği olarak lezzet tadacağız hep beraber inşallah. Ben tekrar bu emek üreten hanımlarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hocama da çok teşekkür ediyoruz. Kent Konseyimiz buna önderlik etmiş oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. İyi paneller diliyoruz.
Yanakların alan olmuş konyak mı içtin? Aman konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak, mezemiz kaymak. Sen kimin yarisin yavrum, her yanın oynak. Aman her yanın oynak. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben. Aman kızını da ben. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben. Aman kızını da ben. Haydi bre. Hoppa. Bir su içtim.